Olur ya gün gelir, ölürsem eğer, ayrılma ilk gece, kal mezarımda. Yar senin yolunda ölmeye değer. Ağıtlar yak ağla, gel mezarımda. Sabahtan tararken siyah saçını, getir mezarıma koy birkaçını. Çiçeğim yok diye çekme içini. İstemem ben sensiz, gül mezarımda. Hak'tan gayrısından ben af istemem. Cevher tanımayan sarraf istemem. Sakın matem tutma, çarşaf istemem. Giy beyaz gelinlik, gül mezarımda. Yeter Eminoğlu yeter, bir yüzün gülsün. Sendeki bu derdi eller ne bilsin. Senden son bir ricam, bir arzum olsun. Gel Fatiha oku, gel mezarımda. Bir Fatiha oku, gel mezarımda, gel mezarımda.